Hocam, maç gidiyor. Alalım mı Ozan'la Murat'ı?
Şimdi değil. Hocam şimdi.
Oyuncu değişikliği, oyuncu değişikliği.
Bir, iki, üç. Hocam mola.
Mola. Gel, gel, gel.
Hocam müsaade var mı? Herkes çöksün. Çökün, çök.
Nefes alın. Nefes alın. Yeter mi artık bu kadar? He? Yeter mi? Yetsin. Çünkü maçı kaybediyoruz. Gidiyor maç. Neden gidiyor biliyor musunuz? Öyle bomboş atışları kaçırdığınız için falan değil. Alakası yok. Var mı bilen söylesin. Niye gidiyor maç? Ben söyleyeyim niye gidiyor maç. Çünkü korkuyorsunuz.
Korkmasak kazanır mıydık?
Yo, yine kaybedebilirdik. İnsan her durumda kaybedebilir. İnsan bir sürü sebepten kaybedebilir. Ama en kötüsü ne biliyor musun oğlum? Korkmak. Korktuğu için kaybetmek.
Hepiniz tek tek korkuyorsunuz kaybetmekten. Bu yüzden tabii ki kaybediyoruz. Ya kaybedersek kaybederiz. Dünyanın sonu değil. Eğer tek başınaysan kırılırsın. Ancak bir bütünsen o zaman karşına neyin çıktığının hiçbir önemi yok. Onu yıkar geçersin. Böyle bu iş. Beş kişisiniz, tek bir vücut olacaksınız. Birbirinizi duyacaksınız, hissedeceksiniz, anlayacaksınız. Birbirinizin eksikliklerini kapatıp eksiksiz bir bütün olacaksınız. O zaman bak bakalım korkuyor musunuz? Takım olacaksınız. Bu kadar. Bu kadar. Anladınız mı? Anladınız mı? Anladık hocam. Hadi. Bar, bar, bar. Hadi. <laughs> Anlıyorum seni baba. Anlıyorum.
Buyurun efendim.
Eyvallah baba, sağ ol.
Afiyet şeker olsun.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Özlemişim. Salebi yani.
Benimkinin biraz tarçını fazla olmuş.
Dikkat et.
Kurtulmana sevindim. Kazası belasız.
Kimseye söyleme olur mu? Aramızda kalsın.
Aramızda.
Hmm. Çok iyi geldi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bence yani o da sana karşı...
Saçmalama.
Neden?
Yani Akıncı çok büyük şeylerle uğraşıyor. Kendini insanlığa adamış biri. Kafasını böyle şeylerle meşgul ettiğini hiç sanmıyorum.
O da bir insan. Farkındadır Nergis. Salak değil ya.
Bilemeyiz.
<laughs> Neyi bilemeyiz? Salak olup olmadığını mı?
<laughs> Hayır. Hayır onu demek istemedim. Ya sen beni teselli etmeye mi çalışıyorsun?
<laughs> Hayır tabii ki. Niye öyle bir şey çalışayım?
Öyle yapıyorsun.
Tamam. Ben mesela başkası olsaydım, yani ben bir, ben başkasının yerinde olsaydım. Yani lafın gelişi söylüyorum tabii ki bunu ama.
Kim olsaydın?
Geldik şurası. Kapının önüne çek. Ayılmamış mı daha? Yok, daha değil. Taşıyın şunu içeri.
Kim olsaydın? Ya söylesene kim olsaydın?
Mesela
Mesela Akıncı mı?
Akıncı kim, ben kim ya? <laughs>
Hayır. Ya, Akıncı ile bir alakası yok. Sen benim arkadaşımsın. Yani çünkü mesela ben Beste'yi çok uzun yıllardır tanıyorum ve hiç Beste'yle böyle şeyler konuştuğumu hatırlamıyorum. Ama senin yanındayken çok tuhaf bir güven duygusu hissediyorum. Arkadaşça bir güven duygusu. Değil mi?
Tabii ki.
Öyle. Ne yaptım ben size? Ya nereye götürüyorsunuz beni? Çok versenize.
Kalk şu çeneni tepeme attırma.
Eşkıya mısınız siz ya?
Eşkıyayız. Eşkıyanın dibiyiz. Oldu mu? Rahatladın mı geri zekalı?
Aa! Bırakın beni.
Orhan abi!
Söyle Fatih.
Abi Nergis'i kaçırdılar.
Ne? Yine mi? Kim?
Bilmiyorum, peşlerindeyim.
Neredesin?
Cep telefonumdan konumumu izle. M O B S, E D S, güzergahtaki bütün kameraları incele. Plakayı söylüyorum. D C T beş yüz kırk beş. Denizli, Ceyhan, Trabzon beş yüz kırk beş.
Tamam, bakıyorum.
Çabuk.
Ya beyaz renkli iki yüz elli C C bir cross motordu. Böyle rüzgarlığın köşelerinde de reflektörleri vardı. Hemen dikkat çeker zaten. Plakası da şey sıfır altı D C altmış sekiz yirmi.
Şahıs ne tarafa doğru uzaklaştı?
Ha işte motor tam buradaydı. Kaptıktan sonra bu sokağın sonundan sol tarafa doğru koptu gitti oradan. Sonra nereye gitti göremedim, yetişemedim zaten.
Tamam. yirmi bir otuz dört, trafikteki devriye görevindeki arkadaşların dikkatine.
Buldum seni.
Araç az önce Selvitepe turnikelerinden çıkış yaptı. Bundan sonra gidebileceği tek bir yön var, o da orman yolu.
Tamam abi, sağ ol.
Gel buraya, gel!
Getirdiniz beni!
Yürü, geç şuraya.
Üniversitedeki çocuklar zehir gibiler. Özgürler bir defa. Tasarımlarında son derece özgür. Bazen kafa göz yardıkları olmuyor mu? Oluyor. Olsun. Hiç dert değil. Uçmaktan korkmuyorlar. Önemli olan bu.
İşte o şahane.
Burs fikri için çok teşekkür ederim Aylin abla.
İçlerinden senin de uygun gördüğün bir iki tanesi. Hatta belki sonra onları şirkette bünyemize de dahil edebiliriz.
Olabilir. Neden olmasın?
Baba. Sevde. İyi misin? Hayırdır bu saatte?
Baba ne oldu?
Nergis. Nergis'i kaçırdılar.
Ne? Ne demek kaçırdılar? N- nasıl ya? Kim? Kim kaçırdı baba? Baba! Nergis'i kim kaçırdı baba? Konuş, bir şey söyle.
Bilmiyorum.
Peki ne istiyorlar karşılığında? Ne istedikleri belli mi?
Evet. Belli.
Yürü dedim. Sallanıp durma, yürü dedim.
Birileri Nergis'i kaçırıp elli milyon dolar fidye istiyor. Vermezsek öldüreceklerini söylüyorlar. Ama sen hiçbir şey bilmiyorsun öyle mi baba?
O sesinin tonuna dikkat et.
Baba bana öyle bakma.
Dünya namussuzlarla dolu.
Bizimle ne ilgisi var?
Bilmiyorum ne ilgisi var. Var işte. Varmış. Bilmiyorum. Neyini anlamıyorsun? Bilmiyorum.
Keser misiniz artık? Keser misiniz? Şu anda sırası değil. Şimdi Nergis'i bulmaya odaklanmamız gerekiyor. Ha kavga mı? Gerekiyorsa sonra ederiz. Yağız.
Polisi arıyorum.
Saçmalama. Saçmalama diyorum.
Baba.
Saçmalama diyorum, saçmalama.
Ablamın hayatıyla oynuyorsun.
Asıl bu yaptığınla sen ablanın hayatıyla oynuyorsun.
Ya yeter artık, yeter, yeter.
Tamam. Tamam.
Ya ona bir şey olursa.
Tamam bir tanem, olmayacak. Hayır. Hadi ağlama, sakin ol.
Yürü.
Bırak!
Geç şuraya.
Bırak beni! Bırak!
Geç şuraya. Geç.
Bırak!
Otur şuraya.
Bırak! Bırak!
Ayaklarını bağla şunu.
Hayır! Ay bırak! Bırak! Hayır! Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden? Konuşsanıza!
Merak etme. Babam parayı getirsin. Söz veriyorum. Seni geberteceğim.
İmdat! Aa!
Evet içeride. Aha.
Yalnız mı?
Yalnız gelmiş.
Tamam.
Acele edin biraz.
Tamam. Kaçırma gözden. Gönderiyorum şimdi.
Hayırdır Ali?
Alo. Alo.
Yok. Yok bir şey abi.
Ne oldu? Niye panik oldun lan? Kimle konuşuyordun? Kime sattın lan beni?
Yok abi ne satması?
Oh. Kaldırın şunu.
Lucas.
İzini kaybettim. Geldiğimde adresten ayrılmıştı.
Eski formundan uzaksın Cüneyt. Senin adına üzücü bir durum.
Elimizde bir şey var mı?
Var müdürüm, var.
Evet var. Ceset, ceset, ceset var. Başka başka. Tahmin etmiştim zaten. Ne bu? Neye benziyor?
Akıncı'nın işine.
Akıncı mı? Gündüz gözüyle. Bugüne kadar Akıncı gündüz gözüyle hiçbir olaya karışmamıştı. Sen nereden haber aldın?
Devriye ekiplerinden silahlı çatışma anonsunu duydum.
Geldiğinde bir şeyler görebildin mi?
Zamanında yetişemedim. Arabamla ilgili bir sorun çıktı. Buraya geldiğimde de manzara bu.
Savcı çabuk yetişmiş.
Savaş Erman. Az önce sizi sordu.
Sayın savcım,
Kemal müdürüm.
kolay gelsin.
Sağ olasın. Yine iğneyle kuyu kazmaya devam.
Yapacak bir şey yok.
Müdürüm, şuradaki adam. Öldürülmeden önce epey direnmiş.
Tırnaklarının altı dolu. Deri kalıntılarına benziyor. Kan ve doku örnekleri. Bu besbelli Akıncı'nın işi.
O kadar eminsiniz yani.
Geride bıraktığı o kadar çok olay yeri, o kadar çok ceset gördüm ki.
Pekala.
Eğer maktulün bedeninde bir yabancıya ait D N A bulunursa, tırnaklarındaki kan ve doku örneklerinden
Akıncı'yı buluruz yani diyorsun.
en azından arayacak bir şeyimiz olur diyorum.
Tamam. Raporuma yazarım.
Sağ olun savcım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.